Yepyeni bir video, ben geldim. Ayşe Hoca ben bugün karıştırılan disakkarit yani karbonhidratların şifresiyle beraberiz. Şifremiz masal. Disakkaritler iki tane karbonhidrat monomerinden oluşuyorlar. Peki bu masal dediğimiz kimler? Şu görmüş olduğunuz maltoz, arpa şekeri yani bitkiseldir. Glikoz artı glikozdan oluşur. Buyurun yazdım. S harfi sükroz ya da diğer ismiyle sakkaroz. Çay şekeri yine bitkiseldir. Peki formülü ne? Glikoz artı meyve şekeri olan fruktozdan oluşur. Ve son olarak L harfi, bu arkadaşımız kimmiş? Laktoz, süt şekeri. Süt şekeri yani hayvansal kaynaklı. Peki formülü ne Ayşe Hocam? Formülü glikoz artı galaktozdur. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu sentez aşamasında şöyle çizelim. Örneğin maltoz, glikoz artı glikoz bir araya geliyor. Kimi oluşturdu? Maltozu oluşturdu. Bu bir dehidrasyon sentez. Su açığa çıkar. Kaç tane su çıkıyor hemen bakalım. İki kişiden oluşuyor. Bakın kaç bağ var burada? Bir bağ var. Bağ sayısı su sayısına eşittir. Dolayısıyla ya da isterseniz n eksi bir diyebilirsiniz. İki kişiler. iki eksi bir, bir su ve bir tane de karbonhidrat olduklarına göre glikozit bağı oluşur. Evet.